Litre inek sütü aldıysam 1 litre de manda sütünü içerisine her zaman karıştırırım ki böyle daha koyu kıvamlı bir süt elde etmek için. Bir de tek başına yapıldığında biraz ağır oluyor sanırım manda sütü. O yüzden hep şey yapıyorum, karıştırarak kullanıyorum ben. Sence de doğru mu yapıyorum?
Manda sütüyle inek sütünü beraber karıştırdığımız zaman daha lezzetli, daha kıvamlı bir yoğurt elde etmiş oluruz.
Mesela hanımlar çok uzun süreler kaynatabiliyorlar. Ben şöyle söyleyeyim, gerçekten 5 dakikanın sonrası içerisindeki vitamin değerinin düştüğünü düşünüyorum açıkçası. Sizce de öyle midir? Hani süt çok fazla kaynatılırsa içindeki mikrop kırılır mı?
Sütün içerisindeki mikroorganizmaların, yani daha doğrusu insan sağlığına zararlı mikroorganizmaların yok edilmesi için 5 dakika kaynatmak ama özellikle karıştırarak kaynatmak. Çünkü üstünde biriken köpüğün de içerisinde mikroorganizma bulunma riski olduğundan dolayı karıştırarak kaynatırsak 5 dakika boyunca yeterli olur bize.